Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Kur'an dostları, sanal medresemiz Kuranı Anlıyorum kanalımızda kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 336. sayfası, Hac suresinin 39 ila 46. ayeti kerimeleri. Bugünkü dersimizin ilk ayetinde Yüce Rabbimiz zulme uğrayan Müslümanlara savaş izni verildiğini ve onlara mutlaka yardım edeceğini ifade buyurduktan sonra onların memleketlerinden haksız yere çıkartıldığını hatırlatıyor. Aynı zamanda mabetleri korumak için savaşa izin verildiğini Rabbimiz ifade buyurduktan sonra kendi dinine yardım edenlere mutlaka yardım edeceği sözünü veriyor. Peki Allah'ın kendisine yardım edeceği kişilerin özellikleri nelerdir? Onların üç tane özelliğini Rabbimiz beyan ediyor. Birincisi namazlarını dosdoğru kılmaları, iki zekatlarını vermeleri, üçüncüsü de emri bil maruf, nehyi anil münker görevlerini yapmaları olduğunu Rabbimiz hatırlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Rabbimiz teselli ediyor. Ey peygamberim, eğer Mekke müşrikleri seni yalanlıyorlarsa bu ilk defa olan bir şey değildir. Senden önce gelen bütün peygamberleri yalanladılar ama hepsini helak ettim. Yerlerinden hiçbir esinti bile kalmadı. Hepsi helak olup gittiler diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi üzine fiilidir. Ezine ye'zenü dördüncü babdan izin verdi demektir. Üzine ezine fiilinin meçhulüdür. Üzine izin verildi demektir. İkinci ifademiz diyelim. Ba'zahum bi ba'zin. Ba'zuhum bi ba'zin şeklinde böyle görürsünüz. Beraber gelirler. Normalde ba'zahum bi ba'zin. Bazısını bazısıyla. Yani birbiriyle anlamı vereceğiz. İki tane baz kelimesi geçiyorsa ba'zahum bi ba'zin. Mesela burada olduğu gibi birbiriyle anlamı vermiş oluyoruz. Üçüncü kelimemiz mesacidü kelimesidir. Mesacidü mescit kelimesinin cemisidir. Mescitler demektir. Dördüncü kelimemiz mekkenna fiilidir. Mekkenna tef'il babından nefsi mütekellim ma'al gayrdır, fiili mazidir. Mekkene imkan verdi, güç ve kudret verdi, iktidar verdi anlamına gelir. Bu üç manada mümkündür. Mekkenna iktidar verdik, güç, kuvvet ve imkan verdik anlamına geliyor.
Son kelimemiz yükezzibu fiilidir. Bu da tef'il babındandır. Kezzebe yalanladı, yükezzibu yalanlar demektir. Yükezzibu, yükezzibani, yükezzibune fiili muzari, cemi müzekker gaib, yalanlarlar veya yalanlıyorlar demektir. Kezzebe yalanladı, yükezzibu yalanlar, yükezzibune yalanlarlar demektir. Nun ne oldu? Evveline gelen şart edatı olan in harfiyle cezm oldu. İn yükezzibu ne idi? Nun hasfedildi. Bu yükezzibu fiiline biz şart edatı diyoruz. Bir de ceza var. Ceza veyahut da cevap dediğimiz şey var. O da genelde fiili muzari olur. O da cezm olur. Ama bazen ceza fiili muzari olmayabilir. Yazdığımız Avamil kitabında iki fiili muzari cezmedenler bölümünde bunu yazmıştık. Eğer şart edatlarının dahil olduğu ceza fiili muzari değil de isim cümlesi olursa onun başına fa gelir demiştik. Burada ve in yukezzibuke, eğer onlar seni yalanlıyorlarsa fekad kezzebet kablehum kavmu Nuhin ve Adun ve Semud. Onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi de yalanlamıştı. Dolayısıyla üzülmene gerek yok. Burada kad kezzebet cezadır, başına fa gelmiştir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üzine lillezine yuqatalune biennehum zulimu ve innallâhe alâ nasrihim lekadîr. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
فَكَأَيٍّ مِّنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Bismillahirrahmanirrahim. Üzine izin verildi. Yani savaşmaları hususunda izin verildi. Kime? Lillezine, o kimselere ki yukatelune, kendileriyle savaşılıyor. Kendileriyle savaşılan kişilere savaşma izni verildi. Ne sebebiyle? Bi ennehum, muhakkak ki onlar zulimu, zulme uğratıldılar. Zulme uğratılmaları sebebiyle kendileriyle savaşılan Müslümanlara savaşmaları hususunda izin verildi. Peki Müslümanlar çok zayıf. Nasıl müşriklere galip gelecekler? Rabbimiz buyuruyor ki ve innallâhe, muhakkak ki Allah ala nasrihim, onlara yardım etmek üzere lakadirun, elbette gücü yetendir. Müminler Allah'ın adamı olsunlar, Allah'ı dinlesinler, Allah onlara yardım eder. Değerli kardeşlerim, malumunuz Müslümanlar Mekke döneminde çok ciddi sıkıntılar yaşadılar. Çok zulme uğratıldılar. Ya Resulallah, bunlarla savaşalım, bunlara karşı koyalım dediklerinde sabredin, Rabbimiz henüz savaş izni vermedi demişti. Medine-i Münevvere'ye hicret olduktan sonra bu ayeti kerimeyle beraber Müslümanlara kendilerine zulmeden kişilerle savaşma izni verildi. Bu emir değildi ama izindi. Peki ilk savaş hangisi oldu? Malumunuz Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar kaç kişiydi? 313 veya 317. Aşağı yukarı böyle rivayetler var. 317 ve bunların teçhizatı yok. Karşı taraf 1000 kişi. Allah yardım etti mi? Elbette etti. Yeter ki söz dinleyelim biz. Allah bize devamlı yardım edecektir. Bir önceki dersin son ayetini hatırlayalım. İnna Allaha yudafi'u anillezine amenu. Allah iman edenleri korur. Mekke müşriklerinden de korur. Yahudilerden de, Siyonistlerden de korur. Yeter ki hain olmasınlar, nankör olmasınlar, Allah'ın verdiği nimetlere şükretsinler, Allah'ın adamı olsunlar.
Bakara suresinde savaşla alakalı detayları gördük. Orada ve katiluhum hatta la tekune fitnetun, dinin yaşanması önünde engel kalmayıncaya kadar kafirlerle savaşın emri vardı biliyorsunuz. Ve qtuluhum haythu saqiftumuhum, o sizinle savaşan kişileri nerede bulursanız öldürün ayetleri vardı. Detaylar oradaydı ama burada ilk defa savaşa izin verilen ayet budur. Hac suresinin 39. ayeti kerimesidir. Ellezine, o zulme uğratılan kişiler öyle kimselerdir ki uhricu, çıkartıldılar min diyarihim, memleketlerinden bi gayri hakkin, haksız yere. İlla ancak bir hak vardı, yani bir gerekçe vardı memleketlerinden çıkartılmalarına. Ne o? En yekulu demeleri, ne demeleri? Rabbuna, Rabbimiz Allahu Allah'tır. Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere memleketlerinden sürgün eden kişilerdir. Onlar ciddi zulme uğratılmışlardır. Onlara savaş izni verilmiştir. Allah onlara mutlaka yardım edecektir. Şimdi Rabbimiz savaşın gerekçelerini sanki anlatıyor ve buyuruyor ki velevla def'ullahi, Allah'ın def etmesi, engellemesi olmasaydı, kimi ennase insanları, bazahum bir kısmını bir bazın diğer kısmıyla. Eğer Allah insanların bir kısmını bir kısmıyla engellemiş olmasaydı, ne demek? Yani zulmeden kişileri Allahü Teala başka birileriyle engellemiş olmasaydı, savaş oluyor, zulmeden bir taraf var, onları başka birileriyle Allahü Teala engelliyor. Yani zulmedenler karşısında hiçbir şey yapmayan birileri olmasaydı lehuddimet, kesinlikle yıkılırdı. Ne yıkılırdı? Savami'u, manastırlar, ve bi'un, kiliseler, ve salavatun, havralar, ve mesacidü, mescitler, öyle mescitler ki yüzkeru, zikrolunuyor, fiha, oralarda ne zikrolunuyor? İsmullahi, Allah'ın ismi, kethiran, çokça. Eğer Allah'ın insanların bir kısmını bir kısmıyla def etmesi olmasaydı, yani savaşta kendilerine karşı koyan birileri olmasaydı, o zalimler sayesinde manastırlar, kiliseler, havralar ve Allah'ın isminin çokça zikredildiği mescitler yıkılırdı. Ve leyensuranne, andolsun kesinlikle yardım edecektir. Allahu Allah, kime men, o kimseye ki yansuru yardım ediyor, hü Allah'a, yani Allah'ın dinine. Allah'ın dinine yardım edene Allah mutlaka yardım edecektir. İnnallâhe, zira Allah lekaviyyün, elbette son derece güçlüdür. Azizün, herkesten intikam alır. Hiç kimsenin karşısında aciz kalmaz.
Evet, buraları toparladık. Şimdi şurayı biraz inceleyelim. Allahü Teala zulme uğrayanların nasıl zulme uğradığını anlatıyor burada. Rabbimiz Allah'tır diye memleketinden çıkartıldılar ve her türlü zulme, işkenceye maruz kaldılar. Hikmeti ilahi olarak Mekke'de Allahü Teala savaşa izin vermedi ama Medine-i Münevvere'de izin verdi. Burada savaşın meşru kılınış sebebinin mabetlerin korunması olduğunu net bir şekilde anlamış oluyoruz. Burada savami' kelimesi geçti. Manastırlar demektir. Manastır, Hristiyan rahiplerin böyle dağların tepelerinde inzivaya çekildikleri yer demektir. Bi'a kelimesi kiliseler demektir. Salavat havralar, yani Yahudilerin ibadet ettikleri yerler demektir. Mesacid kelimesi de zaten malumdur. Peki burada kastedilen savami', bi'a, salavat yerleri şimdikiler midir? Elbette ki değildir. Şu ankiler şirk yuvalarıdır. Allahü Teala burada bahsettiği Efendimiz Aleyhisselam gelmeden önce hakikati üzere kullanılan ibadethanelerden bahsediyor. Yani Musa Aleyhisselam zamanında da mabetler yıkılıyor idi. Eğer savaşlar olmasaydı mabet diye bir şey kalmayacaktı. Bunu buradan anlamış oluyoruz. Bir de Allahü Teala kendi dinine yardım edene mutlaka yardım edecektir. Peki Allah'ın mutlaka yardım edeceği kişilerin özellikleri nelerdir? Onları Rabbimiz beyan ediyor ve buyuruyor ki ellezine, o Allah'ın mutlaka yardım edeceği kişiler öyle kimselerdir ki, tabii onlar Allah'ın dinine yardım ettiler. Allah da onlara yardım etti. Yardımdan sonra ne yapıyorlar? Yardım etti Allahü Teala. Dinine yardım ettiler. Allah yardım etti. İktidar sahibi oldular. Allah'ın yardımından sonra ne yapacaklar şimdi onlar? İmmekkenna, eğer biz iktidar verirsek, güç kuvvet verirsek, hüm onlara fil ardı yeryüzünde iktidar sahibi oldular. Şımarıp insanlara tepeden bakmazlar. Şımarıp her şeyi bırakmazlar. Ekamus salate, namazlarını dosdoğru kılarlar. Namaza ayrı bir ehemmiyet verirler. Allah bize yardım etti. Hiçbir şeyimiz yoktu. İktidar verdi. Biz çok zor durumdaydık. Hep eziliyorduk derler. Rablerine karşı boyun eğer, namazlarını daha dikkatli kılarlar. Şımarıp her şeyi bırakmazlar. Ve atevuz zekate, zekatı da verirler. Verilmesi için de gayret sarf ederler. Ve emeru bil ma'ruf, ma'rufu yani iyiliği emreder, tavsiye ederler. Ve nehev anil münker, ve kötülükten insanları alıkoyarlar. Kendi görevleri yaparlar. Bedeni ibadetleri olan namazı kılarlar. Mali ibadetleri olan zekatı verirler. Ama bununla kalmazlar. İnsanlara karşı, topluma karşı görevleri olan emri bil maruf, nehi anil münker görevini yaparlar ve hiçbir şeyden de çekinmezler. Şunu bilirler. Velillahi, Allah'a aittir. Akibetul umuri, işlerin akıbeti Allah'a aittir.
İşlerin sonunda mükafatı verecek Allah'tır, cezayı verecek olan Allah'tır. Şu an Allah bizi imtihan ediyor. Biz bu imtihanda kazanıp kazanmayacağımız hususunda kendimize dikkat etmemiz lazım. Bu imtihandan başarılı çıkmamız lazım. Sonuç itibariyle bu günler bitecek. Akıbet, sonuç Allah'ın huzuruna gidilecek. Allah orada herkese yaptığına göre muamele edecektir diye bilirler. Namazlarını asla terk etmez, asla şımarmazlar. Allah'a kulluklarını daha fazla artırırlar. Bu normal iktidar da olabilir. Maddi olarak güç kuvvet sahibi olanlar için de olabilir. Bugün Müslümanlara bakıyorsunuz. Önceden perişan durumda, maddi durumu iyi değil, bir maaşı var geçinemiyor bile. Camiye cemaate giriyor. Zenginleştikçe insanlar camiden uzaklaşıyor. Eşlerinden ayrılıyorlar, aile yuvalarını yıkıyorlar, efendim değişik hallere giriyorlar. Halbuki Müslüman imkan buldukça zekatını daha da fazla verecek, sadakasını daha fazla verecek, namazını dosdoğru kılacak. Ben şu anda imtihandayım, sonuç itibariyle Allah'ın huzuruna gireceğim diye düşünürler. Allah bizi onlardan eylesin. Şimdi Rabbimiz Peygamberimiz Aleyhisselam'ı teselli ediyor ve buyuruyor ki ve in yukezzibu, ey peygamberim, eğer o müşrikler yalanlıyorlarsa ke seni, şunu bil ki fakat kezzebet, muhakkak yalanlamıştı. Kablehum, o müşriklerden önce kim yalanlamıştı? Kavmu Nuhin, Nuh kavmi ve Adun, Ad kavmi ve Semudu, Semud kavmi de yalanlamıştı peygamberlerini. Ve kavmi İbrahim'e, İbrahim peygamberin kavmi de yalanlamıştı. Ve kavmi Lut'in, Lut peygamberin kavmi de Hazreti Lut'u yalanlamıştı. Ve ashabu Medyene, Medyen ashabı, Medyen halkı da Hazreti Şuayb aleyhisselamı yalanlamıştı. Ve küzzibe, yalanlanmıştı. Kim? Musa, Musa peygamber. O kadar mucizeler getirmesine rağmen, tis'a ayatin beyinat, açık 9 tane mucize getirmesine rağmen Firavun ve avaneleri tarafından Hazreti Musa da yalanlanmıştı. Feemleytü, Allah buyuruyor ki ben mühlet verdim lil kafirine, kafirlere hepsine mühlet verdim. Anında ceza vermedim. Çünkü ben merhametliyim. Sümme, sonra ehaztü, yakaladım hüm onları. Onları öyle bir yakaladım ki hepsini perişan ettim, atlarını üstlerine getirdim. Fekeyfe kâne, nasıl oldu? Nekiri, benim tanınmaz ve bilinmez bu cezam nasıl oldu? Ya ey peygamberim, seni yalanlıyorlarsa bu Mekke müşrikleri, şunu bil ki onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, İbrahim peygamberin kavmi, Lut peygamberin kavmi ve Medyen halkı da yalanlamıştı. O kadar mucize getirmesine rağmen Hz. Musa peygamber de yalanlanmıştı. Ben kafirlere mühlet verdim. Sonra onları acayip bir şekilde yakaladım, cezalandırdım. Benim tanınmaz ve bilinmez bu cezam nasıl oldu?
Fekeeyyin min qaryetin, nice memleket halkı vardı ki ehlekna helak ettik. Ha o memleket halkını helak ettik. Ve hiye halbuki o memlekette yaşayan kişiler, o memleketlerin halkı zalimetün zalimdiler. Zalim olan nice memleket halklarını helak ettik. Fehiye o memleket haviyetün duvarları yıkılmıştır. Ala uruşiha tavanları üzerine. Arş, uruş onun cemisi oluyor. Tavanları üzerine yıkılmıştır. Yani tavanları çökmüş, duvarları da o tavanlar üzerine yıkılmış. Ev namına hiçbir şey kalmamış. Ve birin nice kuyular vardır. Hani ve keeyyin min qaryetin üzerine atıftır. Ve birin nice kuyular vardır. Muattaletin atıl bırakılmış, hiçbir işe yaramayan, kullanacak kimse olmadığı için kuruyup giden ve kasrin nice köşkler vardır. Meşidin büyük, görkemli köşkler vardır ama hepsi yok olmuştur, harabe olmuştur. Orada yaşayan hiç kimse kalmamıştır. Bunları görsünler, insanlar ibret alsınlar Allah buyuruyor. Zaten ayet-i kerime onu ifade buyuruyor. Efelem yesiru, o kafirler gezmiyorlar mı? Fil ardı yeryüzünde. Eğer gezseler fetekûne olur. Lehum onlar için kulubun kalpler olur. Öyle kalpler ki yaqilune aklediyorlar, düşünüyorlar biha kendisiyle. Ev veyahut da azanun kulakları olur. Yesme'une işitirler biha o kulaklarla işitirler. O kafirler yeryüzünde dolaşıp da bu ibret tablolarını görmüyorlar mı? Eğer dolaşsalardı ama ibret gözüyle, ibret nazarıyla bakarak dolaşsalardı akledecekleri kalpleri olurdu, duyacakları, işitecekleri kulakları olurdu. Onlar da ibret alırlardı. Ama yok. Hala kalpleriyle düşünmüyorlar. Hala kulaklarıyla işitmiyorlar, hakkı işitmiyorlar. Demek ki gezseler de bu gezme boş bir gezmedir. Fe inneha gerçek şu ki la ta'ma kör olmaz. El ebsaru gözler kör olmaz. Velakin fakat ta'ma kör olur. El kulubu kalpler elleti öyle kalpler ki fis suduri gönüldedir. Gönüldeki kalpler kör olur. Gözlerin kör olması bir şey ifade etmez. Gözü görmediği halde kalbi açık olan, her şeyi çok iyi anlayabilen nice insanlar vardır. Ama bir insanın gönlündeki o gönül gözü kör olursa hiçbir şeyi görmez. Acayip hadiseler olsa bile ibret almaz. Peygamberimiz Aleyhisselam ayı ikiye yardı. Ne oldu? Görmediler. Ebu Cehil Peygamberimiz Aleyhisselam'ı gördü. Bizzat kendisiyle yan yana bulundu ama görmedi. O peygamberliğini görmedi. Demek ki önemli olan kalp gözünün açık olmasıymış. Gönül gözü açık olduktan sonra normal gözün kör olmasının çok fazla bir manası yoktur. Rabbim gönül gözü açık olanlardan eylesin bizleri. Toparlayalım burayı.
Nice memleket halkı vardı ki onlar zalimken, ne demek zalim? Yani şirk koşuyorlar. İnne şirke le zulmün azim. Şirk koşarken onları helak etmiştik. Orada duvarlar tavanları üzerine, yani evlerinin tavanları üzerine yıkılmıştı. Yine nice atıl bırakılmış kuyular, büyük yüksek köşkler hepsi atıl vaziyette kaldılar. Onlar yeryüzünde ibret nazarıyla gezip dolaşmıyorlar mı? Eğer dolaşsalardı onların akleden bir kalpleri, işiten kulakları olurdu. Gezmişler, turistik seyahatler yapmışlar, Çanakkale'ye gitmişler, gelmişler. İbret alabilmişler mi? Ders çıkarabilmişler mi? Yoksa oradaki ihtişamlı şeyleri mi görmüşler? Onu mu konuşuyorlar? Ne yediklerini mi konuşuyorlar? Buna bakmak lazım. Eğer onlar ibret nazarıyla bakmak için dolaşsalardı, gönüllerindeki gözleri görmeye başlardı. Akılları çalışmaya başlardı, kulakları işitmeye başlardı. Ama yok. Bugün de çok seyahatler yapılıyor. Dolaşılıyor ama ibret değil. Sadece oradaki şeyler görülüyor, o kadar. Gerçek şu ki gözler kör olmaz. Fakat gönüllerdeki göz kör olur. Bu kör olursa artık asıl körlük budur. Yoksa diğerinin kör olması, kalbin kör olması hakikatleri görmeme anlamında değildir. Adamın gözü kördür. Gezer dolaşır, anlatılır ona bazı şeyler, işitir, acayip ibret alır. Öbür adamın gözü çok güzel görüyordur. Ama kalbi kör olduktan sonra hiçbir şey anlamaz. Allahü Teala gönlü gören, gönül gözü açık olanlardan bizleri eylesin. Geçmiş hadiselerden ibretler alabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'ın yardımına nail olabilmek için Allah'ın dinine çokça yardım etmeyi Allah bizlere lütfeylesin, ikram eylesin. İmkan verdikten sonra Allah Celle Celaluhu namazı daha doğru kılmayı, zekatı vermeyi, emri bil maruf nehy anil münkeri daha fazla yapmayı Allah hepimize lütfeylesin, ikram eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.